Manisa'nın Akhisar ilçesinde köpekler yağmurdan korunmak için aracın altına girdi. Sürücü köpekleri fark etmeyince acı olay yaşandı. Dağıtıma çıkan bir kargo aracının sürücüsü kargo paketlerini teslim etmek için bir sitenin önünde park etti. O sırada başlayan yağmurdan korunmak isteyen üçü yavru altı köpek kargo aracının altına sığındı. Zaman zaman aracın altına girip çıkan köpekler aracın altındayken sürücüsü aracı çalıştırarak uzaklaşmaya başladı. Sağ arka tekeri üç yavru köpeğin üzerinden geçen aracın sürücüsü yoluna devam ederken yaralanan üç köpek hayvanseverler tarafından veterinere götürüldü. İkisinin durumunun iyi olduğu köpeklerden birinin sağ kalçasında derin bir kırık olduğu için İzmir'de bir veteriner hekime götürüldü. Yaklaşık beş bin lira masraf çıkan tedaviyi site sakinleri karşıladı.
Kendi ellerimizle beslediğimiz altı tane e, köpeğimiz yağmur yağdığı sırada kargo aracının altına saklandı. E, kargocu işini yaptıktan sonra çıktığında e, maalesef bu altı yavrudan üçünü ezdi. E, sonra biz bu sürücüye ulaştık. E, farkında olmadığını söyledi. Yardımcı olabileceğini söyledi bize. E, ondan sonrasında da bizi maalesef engelledi. Yavrunun acısı dinmedi. E, kalça kısmında bir sıkıntı olduğu çok belliydi. Kendi imkanlarımızla özel bir klinikte röntgenini çektirdik ve kalçada büyük bir kırık olduğunu fark ettik. Yine kendi imkanlarımızla yavruyu İzmir'e götürdük.
Yavru köpeğin tedavisini gerçekleştirecek olan İzmir'deki veteriner hekim Durmuş Kebapçıoğlu ise köpeğin son durumu hakkında şunları söyledi.
Adına şeker dedikleri e, yurdum köpeği, kangal kırması bir yavrumuz geldi. Genç bir köpeğimiz. E, bir araba çarpması sonrasında sağ kalça bölgesinde e, kocaman bir kırığı oluşmuş. E, sağ bacağını kullanamıyor. Tabii çok ciddi bir ağrısı var. Olabildiğince hareket ettirmiyorum. E, tedbiren bazı ilaçlarımızı başladık, devam ediyoruz. Yaşamsal olarak iyi gözüküyoruz şimdilik. E, fakat küt travmalarda her zaman üç günlük, dört günlük e, kritik sürecimiz vardır, riskli sürecimiz vardır. Fakat şu anda bizi o anlamda çok tedirgin etmiyor. E, her şey yolunda giderse e, yarın operasyonu için programımızı yaptık. E, İnşallah operasyondan sonra yine e, dört pati yürümeye devam edecek.
Öte yandan hayvanseverlerin kargo sürücüsü hakkında şikayetçi oldukları öğrenildi.